İlcan çiçek olmuş, Türkler ona tutulmuş, İlcan tutulmuş, sevdası vatan olmuş, kavgasına tutulmuş. Mitralyöz, mitralyöz, halay başı mitralyöz. Zafer bizim olacak, can yoldaşım sana söz. Tutku bizim olacak, kazan yoldaş sana söz. Mitralyöz, mitralyöz, tutku bizim olacak, can yoldaşım sana söz. Güneşin al şafağında aydınlığı delip geldik. Üreten eller üstüne sevdamızı serip geldik. Gülümsedik gökyüzüne, yeryüzüne karşı. Umudumuz çiçek açtı sabahların mor filizine. Havaya durmuş sağmayız, düşen çiçeğin yası da olur. Havaya durmuş sağmayız, düşen çiçeğin yası da olur.